Bırak çalsın, bırak.
Bu Ali bozmuş kafayı dayı senle. İzin ver şu Ezel'e sorayım ne yapmamızı istiyor.
Şuraya bırak. Yeğen, iki sahibi olan köpeğin hikayesini bilir misin ha? İkisi de geçmişler karşısına. Biri bana gel demiş, öteki bana gel demiş. Köpek şaşırmış.
Kaçmış mı?
<laughs> Yok. Şaşırmış köpek gitmiş bir tanesini hart diye ısırmış. O zaman ne yapmışlar? Çat diye köpeği vurmuşlar, iyi mi?
Kimse sormamış mı köpeğe nereye gitmek istersin diye?
Sahibi köpeğin değil, köpek sahibinin ağzına bakacak ye. Köpeği köpek yapan sadakatıdır. Teslim olunmadan sadık olunmaz ye. Zamanı geliyor yeğen. Bugünlerin birinde seni yanıma çağıracağım. Çağırdığımda geleceksin mi yanıma?
Ne yapmam gerek dayı?
Soru sormayı bırakman.
Ne bu?
Git bunu Ali'ye ver.
Anlat.
Çıktığından beri gören yok.
Bunların Zula'da bir otoparkı, galerisi bir şeysi olur. Var mı öyle bir şey?
Yok abi, hiçbir şey kalmamış. yirmi yıl önce girmiş içeri, hepsini talan etmişler.
Akraba?
Üç oğlu var. Dayı hapse girince bunlar ganimeti aralarında paylaşmışlar.
Getirin onları bana.
Ölmüşler. Sözde ecelleriyle ama şüpheli.
Nasıl şüpheli?
Ayrı yerlerde ama aynı gün. yirmi beş Ağustos iki bin bir. Kimse oğullarıyla ilgili konuşmuyor. Ama dayı için kime sorsam bir hikaye anlatır. Dayı fakire fukaraya çok yardım edermiş.
Dört kere pusuya düşürmüşler bunu. Vücudundakiler yeter diye tabancaya fazladan mermi bile sürmezmiş.
Eli iyi kağıt tutarmış. Ters Ramiz derlermiş. Hem tersi kötüymüş hem de dayı kağıdı şöyle elinin tersiyle kesermiş.
Böyle mi? Sevdiğiniz herifi ben efsanesini değil, kendini istiyorum lan! Getirin lan onu bana. Ne bu?
Ramiz'in adresi.
Sadakat. Ne menem şeydir bu sadakat. Sadakat sır saklamak mıdır? Sessiz kalmak mıdır? Kıyametin kopacağını bile bile.
Hadi oğlum.
Ölüm gibidir sadakat. Pazarlığı olmaz. Bir kere çizgiyi geçtin mi yoktur dönüşü. Ne umutlar fısıldarsa fısıldasın sana, hayat çeker gider, sadık kalmaz sonunda. Ama kötülük öyle mi? Hep yanı başındadır insanın. Sözler verilir, sözler unutulur. Gün gelir ihanet eden sadakat ister. Sadaka gibi verilmez sadakat. İsteyen hepsini ister.
Sevdiğine sadık kalan adam, kendinden vazgeçebilen adamdır. Merhaba.
Hiç değişmemiş burası.
Değişti. Çok değişti. Cengiz yok mu? İkiniz gelmişsiniz.
Cengiz'in bir işi çıktı. Ezel de kendi bırakmayı teklif etti.
Bir fırsat da olur dedim. O hani sizin evde düştüğünden beri ara ara uğruyorum Meliha teyzeye. Her şey yolunda gitmeye devam ediyor mu diye. Ediyor değil mi Meliha teyze? Son konuştuğumuz gibi her şey. Hı?
Can'la tanışma fırsatı bulamamıştınız o gün. Ben de size getirdim. Can, merhaba desene oğlum Meliha teyzene. Hadi oğlum.
Korkma benden. Cesur bir çocuğa benziyorsun sen.
E, ama siz göremiyorsunuz ki.
Kapa bakayım gözlerini. Kapa, kapa, kapa. Ne görüyorsun şimdi?
Hiçbir şey.
Gel bakayım bana ama açma gözlerini. Gel. Bak şimdi. Dokun. Şimdi sen de benim gibi görüyorsun. İşte ben böyle görüyorum. Aferin. Cesur çocuksun sen. E, Ezel. Sen artık dükkanın yerini biliyorsun. Can oğlumu Mümtaz'a götürür müsün? Benim Eyşan'la konuşacaklarım var biraz.
Meliha teyze istersen...
Oğlum götür.
Gel Can.
Hadi.
Ezel abi. Meliha teyze niye o kadar üzgün?
Başından kötü şeyler geçti.
Ne geçti? Ben çocuk değilim Ezel abi. Bana söyleyebilirsin.
Oğlunu. Oğlunu kaybetti. Gel canım bu taraftan.
Oh, o yaramaz.
Olsun. Portakal seçmeye gelmedim. Dayı. Cevap almaya geldim.
Ne hakkında?
Hapis. Ömer.
Çıkaramadım.
Asap bozma dayı. Gel güzel güzel konuşalım.
Bizim zamanımızda delikanlı adam yapacağını sokak ortasında yapardı kardeş.
İşte ondan sizin zamandan kimse kalmadı. Hepsini temizledik.
<laughs> Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Yok dayı, yanlışın var. Sen de gittin. Hikayen kaldı sadece. Artık çağırınca tıpış tıpış geleceksin, anlatacağım hikayelerini.
Belki haklısın kardeş. Yaşlandım. Hafıza da zayıfladı. Birazdan senin burada olduğunu bile unuturum. Bakarsın.
Bana bak dayı. Ben senin unutacağın adamlardan değilim. Gözlerimin içine bak Ramiz. Anladın mı nasıl bir adam olduğumu?
Bilemem kardeş. Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak bilemem.
<laughs> Nasıl yani?
Sana Ömer'i anlatayım. Ha? Ömer'in arkadaşıydın zamanında değil mi? Ömer, bugün burada senin canını kurtaran adam.
Senin hayatını kim kurtaracak Ramiz?
Dayı iyi misin?
Gir lan içeri.
Yok bir şey, sakin.
Elbet bir gün mahallenden çıkacaksın. O zaman ne olacak?
Bak o da güzel hikaye ha. Ama erken anlatılırsa tadı kaçar. Önce tecrübe etmen gerek kardeş. Eyvallah.
Böylece takip edeceksin bu çizgiyi. Tamam mı?
Hı hı.
Aferin. Aferin. Biraz daha derin. <laughs> Aferin sana. <laughs> İki dakikada kaptı vallahi.
E ustası iyi.
Ha?
Ezel abi o ne?
Bu bir kısrak heykeli.
Ne güzelmiş.
Sen de atları seversin ya.
Ama bitmemiş.
Benim oğlumun da o.
Oğlunuz da sizin kadar iyi miydi Mümtaz amca?
Oğlum benden daha iyiydi. Bu at var ya, hediyesiydi onun bana. Gizliden gizliye yapıyordu. Ama biliyordum ben. Yaş günümde verecekti.
Ama veremedi.
Bana bir şey yaptığında, bana bir şey verdiğinde gözleri parlardı oğlumun. Bir şey demezdi. Duyardım. İçinden oldu mu baba derdi. Sana layık oldum mu? Benimle gurur duyuyor musun şimdi?
Gurur duyuyor musunuz? Onunla gurur duyuyor musunuz?
Can, gel sen devam et.
Sözümü dinleyecek misin? Çok çalışacak mısın? O zaman bu aletler senin. Geldiğinde bunlarla çalışırsın. Ama gözün gibi, elin gibi bakacaksın onlara. Söz mü?
Söz. Ezel abi bak, bunlar benim.
O yaşta vermiştim o takımları Ömer'e. Bunun gibi gözleri parlamıştı. Kader. Hesapta o da oğluna verecekti bir gün. Vermekle hata mı ettim? Ne de olsa o benim oğlumundu. O benim kanımındı. Canımın.
Hayır, siz doğrusunu yaptınız. Ömer de öyle istemez miydi?
Aferin. <laughs> Aferin oğlum.
Mümtaz amca şu işi bana da öğretsene.
<laughs> Geç. Al bakalım dur. Şunu.
Şuran da hayırlı olsun.
Herife bak. Esaslı çıktı. Herifteki toşbile bak sen.
Eski toprak.
Toprağın eskisi yenisi olmaz Sefo. Toprak olmamaya bakacaksın. Dur. Adamları topla. Pusuda beklesinler. Sen de başlarında dur. Sana al dediğimde alacaksınız.
Ramiz'i mi?
Lodos mu var bugün? Kafa biraz bulanık. İstersen bir sallayayım şöyle yerine gelsin. Herhalde Ramiz'i lan. İn hadi. Çağırdığımda cebinde Ramiz'le gelmezsen bozuşuruz.
Küstün mü? Niye konuşmuyorsun?
İşimi yapıyorum Kamil. Bok edeceksin her şeyi. Uzak dur.
Ezel'den haber getirdim. Ramiz'in kılına zarar gelmesin diyor. Yoksa Tevfik'ten bilirim diyor.
Anladım Kamil.
Ah! Tevfik, bir mesaj daha var. Benden. Eğer Ezel'in kılına zarar gelirse ben de onu senden bilirim.
Can'ı getireyim dedim arada. Size, Mümtaz amcaya. Şey diye, bir yuvası olsun diye. Meliha teyze, ne düşünürsen düşün ama o zamanlar burası benim bildiğim tek yuvaydı.
Şimdi de kendine ait bir yuvan var. Kocaman.
Böyle değil. Burası, burası farklı işte.
Burası senin de yuvan olacaktı Eyşan. Ömer ölünce eşyalarını bize verdiler. Aile yadigarıydı bu. Sana versin diye vermiştim Ömer'ime. O çok istedi. Ben de istedim bu eve gelin gelmeni. Ama belki de bu yüzük aldı benden Ömer'imi. Belki de bu yüzüğü vermemiş olsaydım Ömer'ime, Ömer'im hala burada olacaktı.
Meliha teyze.
Şimdi Ömer burada olsa, seni bir daha istese, ne dersin? İster misin bu yuvaya dönmeyi?
Hayat o kadar iyi değil Meliha teyze. Hayat o kadar bağışlayıcı değil.
Ben de değilim Eyşan. Ömer şimdi ölmemiş olsa, buraya gelse benden bu yüzüğü istese, vermem. Ölürüm de vermem.
Can.
Arabada.
Tamam Meliha teyze. Anladım. Haklısın.
Ezel, Can iyi anlaştı mı Mümtaz'la?
Çok. Mümtaz amca da çok sevdi canım.
Gelsin. Haftada bir gelsin Mümtaz'a uygunsa.
Gerçekten mi?
Cengiz'e senin öğretemediğin bazı şeyleri öğretiriz belki ona bu ailede.
Sağ ol Meliha teyze.
Sen de gel. Gözümüzün önünde olursun. Unutma Eyşan. Körler bile eskiden göremedikleri bazı şeyleri görürler zamanla.
Görüşmek üzere Meliha teyze.
Anne biliyor musun Mümtaz amca bana yontma takımı verdi. Bir tane at heykeli vardı.
Meliha teyze Allah'a ısmarladık.
Onun oğlu yapmış.
Anne.
Ama
Oğlum ne yapıyorsun sen? Niye hala gidiyorsun bu kızın peşinden?
Gitmiyorum anne, o benim peşimden geliyor.
Gidiyorsun işte. Büyük laflar etme bana. Bırakıp gidiyorsun evini. Burası senin evin. Biziz senin ailen.
Anne duyacak.
Du- duyarsa duysun.
Anne.
Onlardan mı saklanacağız? Niçin? Bu kız için mi? Bir kere seni aldı bizden. Gitme o alçak için.
Anne o kadar basit değil.
Basit. Öldün. Şimdi geri geldin. Ömer'im söyle kardeşine. Söyle babana. Üzülürüz, dö- dövünürüz ama sonra seviniriz. Gir evine, gel yuvana.
Geleceğim anne. Benim için kolay mı zannediyorsun? Sabret ne olur.
Yok, kalmadı. Sabır kalmadı, gözyaşı kalmadı bu evde. Bitti, bitirdik. Gel artık Ömer.
Bekle beni anne. Benden umudunu kesme. Tamam geleceğim.
Ne istiyorsun hala bu kızdan?
Acı çekmesin.